Geri döndüm. Geri dönme şeyi ve gördüğünüz gibi, dur bir dakika Çınar. Dur bir dakika Çınar.
Tamam, durdum durdum.
Bir dakika, yanında durayım, gel.
Geliyor.
Kanka video çek bence.
Şimdi arkadaşlar, bu Çınar, belki bilirsiniz. Ve evet, karakterimi değiştirdim.
Emircan. Aa, çekiyormuş.
Geri dönme.
Ha.
Aynı zamanda artık Piggy'ye geri başladım.
Evet, ben de bayağı skin aldım. IZG'de yardım ediyorum.
Evet, Çınar bunu aldı.
Hatta Tio'yu bile almaya hedef koyduk. Bütün endiklerden kaçtık da oyunumuz bizi atıyor. O biraz sıkıntı oluyor da onu da hallederiz diye düşünüyoruz.
Evet. Sonra
Ben bütün kodları çözebiliyorum.
şimdi Mining Simulator var.
Basit geliyor. Evet. Ben zaten ona çok geliştim. IZG bile anlatır.
He. Şimdi Mining Simulator'ı öneririm ve aynı zamanda güzel bir oyun.
10.000.
Aynı zamanda başka oyunlar da oynayabilirsiniz.
Evet ben.
Red Ball, Mad Ball falan feşman. Onlar güzel. Yani onları da indirebilirsiniz ama bana göre Roblox kral abi.
Evet.
Şimdi öldürüşünü göstereceğim size. Öleyim. Böyle arkadaşlar ve benim Frost Pig'im var.
Evet.
Hatırlarsanız Winter Holiday'de çekmiştim.
Bir de Poley'i belki şu an yeni Piggy oynayanların unuttuğu skinlerden birisi. Çünkü Piggy'nin ilk secret skin'i bu. Belki
Hadi skiple kanka.
tek ben çok az kişi de olabilir ama artık alınmıyor. IZG bile biliyor zaten bunu. Dur neyse.
Zamanlayıcı zamanlayıcı.
Tamam.
Evet. Bunun için bayağı bir like isterim. Bot.
Yanlış şeyler oldu da.
Aa kanka, ölme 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 ölme.
Hı. Dur, ne kadar pro olduğumuzu test edeceğiz.
Aynı zamanda ben o notları alınca Central'ı alıyorum. Az önce gösterdiğimiz var ya.
Aynen arkadaşlar, zaten YouTube'da yazıyor nasıl alınacağı. Mesela zaten VIP serverlarda Minutum bedava yaptı, alabiliyorsunuz. Allah, çok zordu ya.
Şimdi
Bütün skinler zordu ama en zoru şeydi, neydi? Mr. P değildi. Mr. P kolaydı.
sen Mr. Pio'yu al abi.
Dur, Beci gelebilir, kötü gelebilir, Beci gelebilir. Dikkatli ol Ayaz. 46, 45, 44, az saniyemiz kaldı. Geri döndük be. Ama bu sefer bayağı video çekeceğiz. 8 aydır video atmıyoruz. Vallahi. Hatta izliyorduk EZG'nin komik videolarını. Çok güzeldi. Hem eğlenceli hem komikti.
Ve hala aynı abonesi kaldı. Çok iyi. Ne abonesi biraz arttı ama hiç eksilmedi. Neredeyse 60 abonesi oldu.
Şimdi.
Bayağı güçlü bir şeyler olduk. Bayağı ama bayağı güçlü şeyler olduk. İnşallah Tio'yu da alacağız. Tio ile beraber bütün secret skinleri alacağız.
Şimdi. Dur bir dakika.
Bugün siz işte gameplay sergileyecek Ayzege. Ayzege gameplay sergileyeceksin değil mi?
Ha?
Gameplay sergileyeceksin değil mi?
Evet.
Ayzege şu son capture'daki Sentinel'ın tüm modlarını size gösterecek.
Kanka sen evet.
İyi izleyin. Belki aranızda Sentinel'ın ne olduğunu bilmeyenler vardır. Çünkü Piggy'ye daha yeni başlamış arkadaşlar da olabiliyor. Biz çok oldlardanız. Piggy'nin ilk çıktığı zamanlar. Zaten Secret Skin'in ilk bende bir tane yani çok değerli bir Secret Skin var.
Evet.
Tam görünüşü o kadar kötü olsa bile yani değerli.
Evet.
Keşke ben de Frost Piggy'yi alabilseydim de alamadım. Çok zor ya. Çok garipti. Çünkü o zaman daha ben Piggy'nin çok kötü bir oyun olduğunu hep duymuştum.
Evet, şu anlık ama geri döndük ve aynı zamanda güzel.
Beğenmemiştim. Ama aa, ama aga be.
Ana Çınar öldü, hayır. Arkadaşlar biz yapma.
Ayzege kırmızı anahtar orada. Ben yerlerini biliyorum.
Kırmızı anahtar nerede?
Bu map'te çok iyi oynadım ben. Bugün şanssızıma denk. Gel gel. Hayır kırmızı anahtar şurada şurada bak.
Tamam.
Tamam da. Ha burada.
Lan oha, iç içe girmiş.
Ah. Şimdi kanka ben kötüyü beciyi oyalayacağım.
Oha! İçinden zıpladım. Öldüm arkadaşlar.
Tabii kötü gameplay sergilemiş olabilir çünkü videoda heyecanlanıyoruz. Herkes çünkü yani tamamdır kanka.
Şimdi sen zamanı hızlandır. Yani geç. Plant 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 zamanı şey yap.
Eğer videoda kötü oynuyorsak kusurumuza bakmayın çünkü ilk defa heyecan işte.
Heyecan.
Uzun zamandır video çekmiyoruz yani Ayzege çekmiyor. O yüzden iyi bir şey.
Şimdi evet yani.
Polemi göstereyim size, gösteririm. Daha doğrusu bayağı iyi bir skin. Aslında ilk çıktığında bana çok kolay gelmişti ve direkt aldım.
Arkadaşlar zaten Poli'yi göreceksiniz. Poli de bayağı bir havalı.
Hatta şey bile Haste diye secret bir iki tane şey var, map var. Onu iki tane map'i almak için yani girmek için VIP server gerek. Oradan hem Haste'i hem de Discord'unu seçip Zizi'nin böyle Discord seçip Zizi'nin böyle ruh anasını ve Willow'un ruh anasını oynayabiliyorsunuz ama onları geçince size Tio'yu vermiyor.
Discover.
Tio'yu geçmek için sadece RV Battles, Marvel Battles gerekmiyor. Sadece normal Piggy şeyler gerekiyor yani. Memory de gerekmiyor. Ya da yok, evet gerekmiyor memory.
Evet yani.
Ya da arkadaşınızda bütün badge'ler varsa size de sayılıyor.
Sizi ışınlıyor.
Eğer siz fazla kişiyseniz bayağı iyi olabilir. Bir de arkadaşınız çok Robux'luysa böyle bug'lar oluşabilir. Evet, benim polis skinim.
Evet, bu polis skin'i.
Poli.
Bu çok eski bir skin ama Mr.
Dur.
P geliyor.
Upgrade'lendi hatta, yeni müziklere falan eklendi.
Güzel. Şu an speedrun yapıyorum arkadaşlar.
Böyle yürüyüşü. Tamam, ben Mr. P'yi oyalıyorum. Bugün ben artık bende de belki video gelebilir, çekebilir Ayzegem. Müsait olduğu zaman.
Ah.
Belki Ayzege'lerle de kalabilirim. Bir sürü şey olabilir.
Kalınca bayağı iyi oluyor değil mi kanka?
Hatta Tio videosu da çekebiliriz. Tio'yu aldık diye.
Aynen.
Uğraştık diye.
Arkadaşlar Tio'yu videosu çekeceğiz.
Evet, biz kodları çok iyi ezberledik. Ben zaten bütün neredeyse manyak Penny'yi aldım. Ezege'nin ses yani o bir böyle Book 2'nin Capture son bölümü yok mu işte 12 Capture 12 Lab diye. İşte oradaki botu ben aldım. Dikkatli ol Ezege.
Allah.
Oradaki botu aldım. Çok kolaydı. Kod vardı biraz böyle. YouTuber'lar belki o kod çok basitti. Dünya.
Belki.
Ben yapabiliyorum. Neyse kodları yapabiliyorum. Bayağı iyiyim. Kodlarda uzmanım. Tio'yu da biz yapabileceğimizi düşünüyoruz açıkçası.
Tamam.
Sadece map inşallah bize atmaz. Çünkü nasıl inşallah Minutun bizi duyar.
Umarım. Çünkü bug olabiliyor.
Lütfen bu videoyu Minutun'a iletin. Herkes böyle yapıyor. Tio'yu biz almak için çok uğraştık, çabaladık. Oyun bizi map'ten atıyor. Tam böyle Tio ile biz konuşuyoruz. Bir anda oyun bitti yazıp bizi bug oluyor.
Bug oluyor, bak bak.
Bizi oyun şeyine atıyor. Normal map'e, ilk baştaki map'e atıyor. Lütfen bunu Minutun'a iletin. Kimlere iletiyorsanız iletin. Bize yardım etsinler. Biz de hayalimiz Tio'yu almak. Güzel bir skin.
Yani.
Büyük. Zaten Tio'nun ne olduğunu biliyorsunuzdur. Çok az kişide olan bir şey bu.
Tio'yu belki bilmezsiniz.
Yok.
Size de gösterir.
Yani şu an zaten en alınabilecek en zor 5 Tio'nun beci. 0.0 impossible'lık bir zorluğu var. Onun için bayağı VIP server gerekiyor. VIP server ya da eğer VIP server zaten bedava. Minutun niyeyse artık VIP serverlara Robux getirmemeye karar mı verdi bilmiyorum. Ama VIP server şu an bedava. Bunu duyduysanız hemen alın. Çünkü Robux'lu olabilir. Mesela çok fazla toplu arkadaşlarınız varsa Tio'yu rahat alabilirsiniz.
Doğru.
Çok rahat.
Birisi Tio'yu ovalar ya da 15 kişi 5 kişi Tio'yu ovalar. Diğerleri de diğer iki tane Piggy var Tio'nun yardımcısı. Onları oyalar, siz de kaçarsınız.
Onlar zaten çok yavaş değil mi kanka?
Ama dikkatli olmalıyız. Yavaş diye dalga geçmemek gerek. Bir an arkandan ışınlanabiliyor o Shadow Pen'e.
Doğru. Aynen.
Böyle top olup da böyle arkandan duvarların içinden geçebiliyor.
Şimdi böyle.
Kim ister bundan? İster misin abi? Baharatlı bu.
<laughs> Boş ver kanka.
Evet. Bunu zaten hayır, bunu şey için attık.
Bu da komik şey olsun diye.
Geri dönüyoruz diye attık.
Evet çok.
Ama lütfen şu Tio bug'ını minutuna iletin. İletebileceğiniz kişilere iletin. Çünkü biz Tio'yu almak için uğraştık değil mi Ayzege? Değil mi? Değil mi Ayzege?
He?
Tio'yu almak için çok uğraştık değil mi Ayzege?
Aynen.
İyileşsinler değil mi? Evet. Bugün misafirlikteyiz. O yüzden böyle olabilir. Truyendi'yi de yapmanız lazım. Herkes zaten biliyordur. Eren Reis var. Tio nasıl alın? Türkçe yazınca bayağı bir şey çıkıyor. Hatta şey böyle neydi ya? Bir sürü kişi çıkıyor. Eğer İngilizceniz iyiyse ya da böyle İngilizce kelimelere çok detaylı bakabiliyorsanız İngilizceleri bayağı var. Türkçeleri de var. Güzel anlatıyorlar. Dikkatli ol.
Aldım aldım.
Tamam. Coin'i ver.
Kanka ben bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar bitirmeye çalışacağım sizin için.
Ayzege inşallah Tio'yu alabiliriz. Bu videodan sonra herkes iyileşsin değil mi Ayzege?
Evet.
Lütfen Minut'un sesimizi duy. Biz yani bari o kadar zor Tio yapmışsınız. Neyin zor olduğunu şimdi anladık. Oyuna girmek de zor ya. Hep bakalı dışarı atıyor bizi ya.
Evet.
Böyle iş mi?
Bak bak. O bak.
Hatta ben gördüm iki tane Amerikalı çocuk var mı bilmiyorum. Onları da atıyormuş. Yani Minut'un şey başlığında please Minut'un fix yazmışlar. Bilmiyorum çözüm bulabilmişler mi bilmiyorum. Bunu
Umarım çözüm bulurlar.
herkes bulur. Allah Allah, biz o kadar emdik yap uğraşamayız aga. Pes ettik.
Hayır lan.
Az kalsa pes edecektik. Ben bayağı pes etmedim. Çünkü Tio çok havalı bana göre. Bayağı böyle az kişide bulunan bir şey.
Evet arkadaşlar cidden.
Arkadaşlar şimdi Central'ı aldık. Mükemmel bir şey.
Aldın mı kanka?
Evet aldım aldım da bitirmek istiyorum.
Kanka tamam sen bitir. Bayağı iyi. İyi oldum.
Arkadaşlar şunu yanlış tutabilirim.
Benim bayağı bir şey telefonum da oldu. Köyü rahat alabiliyoruz değil mi Ege?
Evet.
Ben
Arkadaşlar çok yanlış tuttuğumu söylemeyin. Roblox karakteri böyle.
evet işte alınmayan event olduğu için artık o hayır alınamıyor.
Aha bitti. Alınabilir lan o.
Ben girdim. Coinler böyle bozuk çıkıyor kanka. Ha sen Umbra'yı da tanıt istiyorsan.
Ve arkadaşlar
Dur.
Ombra'yı zaten tanıtalım. Bak arkadaşlar Central. Woohoo, sonunda aldım. Şimdi dur bir dakika, ben şuna bir bakacağım. Şimdi bu kitap bitti, tamam mı? Hepsini göstereyim.
Evet şey şu manyak Penny ile şu Milov'u almak için bu kitabı bitirmeniz lazım. Chapter 12'ye kadar bayağı bitirmeniz lazım.
He dur bir dakika, çıkıp bir daha girmem lazım. Georgie'nin saklanan yeri onu hayata kalma becerilerinden etkilendim.
Ama kanka skin'i aldın. Kime? Ha biz etkilendik tamam. Biz etkilendik. Ha.
Gel.
Şimdi sıra Tio'da ya da manyak Penny'de. Ben aldım bayağı basitti.
Ve arkadaşlar şu çıktı bize.
Söğütmeyi.
Şimdi paket 2. Bu çıktı.
Ha. Kanka burada zor mod da var. Eğer bir şey diyeceğim. Zor modu seviyorsanız zor mod da var ayarlardan bayağı iyi.
Arkadaşlar geri döndüm.
Evet geri döndük. Artık buraya
Dur dakika lan, öl öl. Dur bir dakika lan.
niye? Bizim
Discorded memory.
yeni bir web işte. Zizi'nin kafasından ya da Milov'un kafasından oynayabiliyoruz. Biliyorsun Milov'un bir tane erkek kardeşi var. William diye.
Kanka bu arada bir şey diyeceğim.
İşte o da bayağı zor.
Nasıl?
O Haste.
Bu ne şimdi?
He, bu karnaval. Normal bildiğin karnaval.
İşte karnaval mı oynamak lazım ki?
Ben yok kanka, bu Tio'ya ama ilgili bir badge vermiyor. Hiçbir şey vermiyor. Sadece hikaye için. İşte
Discorded memory.
Haste ve Discorded Memory. Discorded Memory Zizi'nin kafasından, Haste de Milov'un kafasından ama bayağı zor. Burada seni normal infect olmamış Polly'yi kovalıyor. Elinde de teaser var.
Ve böyle lazerler var. Böyle son yeri açmak için bir tane böyle şey var.
Kanka şu anda nasıl kaçacağız lan burada?
Turta var. Turta var. Lazerler var. O turta lazerlerden atladıktan sonra turtayı aldıktan sonra bir tane daha çıkış kapısı var. Turtayı ona veriyoruz. Çıkış kapısına veriyoruz. Sonra şey bitiyor. Ama bayağı hızlı, bayağı karanlık, bayağı zor bir map. Ama bunu Tio'yu etkilemiyor. Ya da Discord'da memory de.
Şimdi biz eğer kaçarsak Discovered Memory mi gideceğiz?
Yok kanka. Karşılaşmak değil.
Yok.
Sadece hikaye hikaye.
Yok.
Mesela Ziziye ne olmuş? Tio nasıl kurbanlarını infekte etmiş? Nasıl? İşte.
Şimdi evet.
Hack yapak mı? Hack yapayım mı? Sen ayran çorbalı.
Oğlum biz ölek mi lan?
Niye kanka?
Oğlum çünkü hikayede ending olacak mı? Farklı ending olacak mı?
Silah aldım ben kanka.
Sıkacağım mı?
Yok, mermisi yok. Ama sıfır yazıyor.
İşte eğer.
Bizim amacımız çok fazla like.
Kanka ammo var burada, ammo.
Bizim amacımız çok fazla like almak değil. Sadece güzel yorumlar almak, değil mi kanka?
Yani abone olmak da iyidir de.
Güzel yorumlar almak yeterince iyi bizim için. Çünkü insanlar bizi severse o kadar ünlü oluruz. Boşu boşuna yani bizi sevmeyenler de çıkabilir. Biz yani üzülmüyoruz yani, bir sıkıntı yok. YouTube. Herkes şu mesaj yani yorumumuzu minutuna göndersin. Çünkü bayağı zor.
Kanka gel, tahta var, gel gel gel.
Mor anahtar.
Buna anahtarla ihtiyacımız yok ki.
Ha doğru ya. Kafam gitti benim de, dur.
Şu an çok güzel oyalıyorum ama öleceğim.
Kanka ben fake atarım istiyorsan ona.
Evet arkadaşlar, bu şeyin laneti.
Evet.
Bu.
Yakında belki AZG Ombra gameplay de atabilir ya da Tio gameplay de atabilir, değil mi?
Umarım
Çarşamba günü gelebilir bir video, bilmiyorum. Çünkü çarşamba günü onlarda kalabilecekmişim. Kalacakmışım. Biliyorsun AZG'nin babası var. AZG size aynen.
tanırsınız.
Hatta o memory anında biliyorsunuzdur. Değil mi?
Onu mutlaka izleyin.
Öldüm yanlışlıkla.
Şimdi ben de öleceğim.
Seni takip ederken. Bir şey olmaz. Şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Çünkü bu birdeki... Ha, Milov'u göstereyim size. Milov'u bilmeyenler...
Ha aynen. House'u seç kanka. Infection seç.
Yok player... Tamam, enfeksiyon seçeyim.
Disk. Bak.
Aha! Arkadaşlar gameplay zaten bot olacak. Gameplay çekeceğiz. Gameplay şimdi. Size anlatmak isteyeceğim şeyin...
Kanka şimdi biz... Aa!
Aa! Ha, ben buradan kaçmıştım. Bu arada bu da sayılmıyor arkadaşlar. Değil mi?
Kanka bu arada bir şey diyeceğim. Ben de kaçınca.
Yok, Minut'un bunun becini sildi.
Aga be. <laughs> Olsun lan.
Evet. Bunu çok eskiler bilir değil mi Ayzege?
Aynen.
Burada hatta niyeyse anlamsızca George'nin kafasından oynuyorduk.
Aynen.
Bu evin yani ailesinin infekte olduğu anda evi böyle görüyordu.
Diğer domuz.
Ailesi infekte olduğu anda evi böyle görüyordum. Tio diye bir tane her şeyi başlatan kişi var. Hatta Halloween'a özel bir tane böyle ayıcıklı dev biliyorsunuz.
Oh.
Aa, ben oyalıyorum, sen kaç hadi. Oha lan. Işınlanıyor lan bu.
Okidoki.
Kanka. Buradaki memory'yi biliyorsunuzdur. Bu biraz garip bir pigi. Korkutucu, biraz korkutucu ama çok da değil.
Ben şunu alıyorum. Bir dakika, burada bir şey var mı?
Kanka dikkatli ol. Evet.
Aa! Oyuncak var, oyuncak, oyuncak.
Evet, burada da bir dinozor bir de robotu verdiğinizde çıkış yani beyaz anahtar açılıyordu.
Kanka fakeleyek biz, fakeleyek.
Kanka ben döndürüyorum, sen şey yapma.
Tahta.
Bu da bir gameplay. Bu karışık bir şey olacak. Çünkü geri döndüğümüzün haberini veriyor. Ay pardon, konuşamadım. Burnum tıkalı olduğundan konuşamıyorum. Bir de biraz nefes alırken zorluk çekiyorum. Burnum tıkanıyor. O yüzden konuşamadığım için kusuruma bakmayın. Yani niye bunlar okuma yazma bilmiyor mu demeyin şimdi. Bazen insanlar düzgün konuşamıyor. Bazen boğazına bir şeyler takılıyor.
Oo, memory.
Konuşamıyor falan feşman. O yüzden yani. Ama bazen iyi konuştuğumda oluyor. İyi konuşuyorum da biraz zor konuşmak. Bir de videonun içinde konuşmak böyle kamera olduğu için size ses garip gidebilir.
Kanka hadi biz sadece dodge'lamak lazım ama.
Kanka sen kaçınca ne olduğunu belki bilmeyen arkadaşlarımız da vardır.
Harbi. Oh.
Mesela Tio'yu almış ama bu map'i bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir. Kaçınca size neyi verdiğini Ayzege göstersin.
Bir dakika, bug oluyor mu? Olmuyor aga be.
Ayzege mor anahtarlık bir yer gördün mü? Elimde mor anahtar var.
Ona atar silah.
Tamam o zaman gereksiz bir anahtarmış. İşte konuşamayabilirim bazen. Ayzege ile beraber. Evet, Ayzege gibi bizim de burnumuz akıyor. Hastayız. Zaten İstanbul'da bugünlerde bayağı şimşek yağmur yağdı. Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Tamam. Merak etme. Ben de.
Geliyor.
Ben de.
Biliyorsunuz yağmur fırtınalar falan feşman var. Aa, memory, memory.
Evet, ben yağmurlu fırtına sesini duydum.
Aa, memory. Geliyorsun.
Evet, burada bizim arkadaşımızın kız kardeşi var. Adı Miray.
Bunu komik şey funny moment olsun. Komik anlar olsun.
Evet. Bilmiyorum, ileride belki face'lerimizi, yüzümüzü gösterebiliriz.
Bunu nasıl açıyorduk lan? Harbi lan, bunu nasıl açıyorduk kanka?
Kanka dur bir geleyim ben.
Nasıl açıyorduk?
Ben hatırlamıyorum oğlum.
Nasıl?
Ben bu map'i çok eskiden oynamıştım da kanka.
Kaçtın.
Kanka red ve kaçtım. Evet ama millet sayesinde kaçtım ben. Aslında ben biliyordum bu map'i. Aa.
Oh. Oh my god bro. Oh my god. Hayır.
Memory sende. Dur, gun ver bende. Gun, mermi, mermi bende.
Dur dakika, bende de diğer anahtar var. Lan memory bug'a girdi. Memo gel, geliyor sana, geliyor.
Oh bana bak.
Oh. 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 Ben şu an bir şey açayım.
Bayağı zor bir map açıkçası da.
Lan bu ne lan?
Evet, oyuncaklar gördüğünüz gibi iki tane böyle bir el var.
Ama oyuncaklar neden saçılmıyor? Neden?
Oyuncaklar bulunuyor da.
Nasıl? <laughs> Aa memory. Aa memory. Aa memory.
Aa, bu turuncu anahtar buraya açıyor. Kanka kanka gel kanka. Turuncu anahtar buraya.
Turuncu değil.
Ay ye, mavi, kafam karıştı burası bak.
Aa, evet dışarıydı ben.
Gel kanka.
Arkadaşlar yaşlandık diyeceğim. Yaşlanmadık.
Aslında gençleştik, biraz büyüdük. Neredeyse ortaokula gideceğiz de.
O.
Ortaokula gidemiyorsunuz ama.
Bilmem.
Gideceğiz hatta.
Gideceğiz.
Abim anaokulu, abim biliyor musunuz yaz okuluna gidiyor abim.
Biliyorum.
Hı?
İşte
Oh my god.
nerede?
Aa, bug'a girmemiş.
Oha.
Bug'a girmemiş.
Dur fake atayım mı? Arkadaşlar ben bayağı iyi bir fake atarım.
Bug'a girmemiş. Bug'a girmemiş. Bug'a.
Oo, kötü oldu.
Ekranım kaydı. Kanka sen de ölsen ona.
Kötü. Kanka dur. Daha doğru ya. Kamera bende olmadığı için gösteremeyeceğim. Nerede, nasıl jumpscare?
Evet arkadaşlar. Şu anlık parazitim.
Parezi aslında ghost'unuz da hayaletsiniz de.
Yeah.
Bayağı iyi.
İstersen şey lan.
Mining oynayak mı mining?
Bilmem ya da biz bütün skinlerimizi göstererek.
Aa.
Sen Willow'u göster. Willow.
Tamam.
Skip timer.
Bayağı uzun iş.
Şimdi house tamam.
Bir uyusun.
Hayır. Uykum yok.
Skip timer.
Miray of.
Yok işte, yok uykum.
Skip timer.
Yok uykum yok yok yok.
Şimdi player.
Yok uykum yok yok yok.
Bir şey yok hocam sen telefon.
A, pardon, enfeksiyon.
Hayır.
Enfeksiyon.
İstediğim masal yok.
Enfeksiyon, enfeksiyon.
Bir kere ben Pamuk Prensesi istiyorum.
Dur trap'i de göstererek.
Tamam açalım.
Evet benim karakterim 10 üzerinden ve Ayzege'nin karakteri 10 üzerinden kaç?
Prenseslerle ilgili bir masal.
Yorumda belirtebilirsiniz.
Yani beni az bulursunuz da Çınar'ı bilmem.
Ben
Şimdi sizden bir ricam var abiler. Sessiz oluyorsunuz, Miray uyuyacak, tamam mı? Böyle bağırmayın, tamam mı? Gel.
Evet arkadaşlar böyle.
Ciddiyim bak.
Tamam merak etme.
Gel.
Bağırıyorsunuz ben uyanırım.
Sus Miray dur.
Gelir size müsaade oturur ona göre. Gel.
Kafanızı biraz biraz vuralım.
Olmadı.
Willow'un müziğini de ve trap'i de göstereceğim size. Özel trap var. Ayzege'de de özel trap'ler var. Ayzege eski event. Şu robot alınıyor ama Stranger Things artık alınmıyor.
Arkadaşlar.
Stranger Things'i bilenler vardır.
Aa, robot hala alınıyor mu?
Alınıyor. O artık beleş free. Mesela benim karakterim şu bayağı Robux'lu.
Arkadaşlar.
Ben hem kanka böyle
Arkadaşlar bakın. Mirza.
müziği güzel mi? Senden biraz yorum alalım.
Güzel. Dur dakika. Güzel de. Dur dakika sen bir sabit dur. Yani işte arkadaşlar şöyle. Şöyle geçeyim. Bir dakika. Arkadaşlar uzaktan tipi erkek gibi gözükse de yakınlaşınca.
Gözlerinde kirpikler olduğu zaten belli. Uzaktan sanki erkekmiş gibi duruyor.
Evet arkadaşlar azıcık bir sessiz durdum. Çünkü bir şey söylemem lazımdı. Şimdi arkadaşlar ölme animasyonunu göstereyim.
Böyle. Ayzege tabii ki de Ayzege'ye bu skin'i.
Dur dakika. Trap'i göster kanka. Özel trap.
Ha. Dur seni öldürmesin.
Aha bak arkadaşlar bu.
Bu bayağı iyi bir trap. Bayağı bayağı iyi. Ayzege
Arkadaşlar bakın trap bug'a girdi.
ama bir yakınına mesela şu fake atmaya çalıştığınızda fake yemiyor bu bak. Trap çok güçlü oluyor çünkü bayağı iyi bir trap. Bunu Dogs Capture'ından alıyorsunuz. Bu Kiki'ye girmeniz lazım. Zaten YouTube'da yeni trap skin ya da böyle al skin yazınca çıkar. Piggy al skin yazınca çıkar. Mr. P yapanlar vardır. Bilmiyorum, yapmayanlar da vardır. Mr. P'yi zaten biliyorsunuzdur.
İşte
Arkadaşlar şimdi size Ana.
bak de böyle yapılıyor.
Arkadaşlar bak şimdi.
Böyle. Aynı
Willow görünmez olarak öldürüyor.
Fabrika yok mu? Oradaki öldürüşün aynısı. Sadece gözümüz iyi falan. Evet. Böyle falan.
Evet arkadaşlar, oyunun bug'a girdi.
Mining'e girek mi kanka?
Tamam, ben bir iki dakika durdurup geliyorum.